Selamünaleyküm arkadaşlar. Memlekette kar olup yağan karımız yine geldi, yine yağdı. Sabahın saat 8 gibi güzel bir kar yağıyor. Neredeyse 3 yıldır yağmayan karlar işte bu sene güzel yağıyor. Allah'a şükürler olsun. İnşallah bolca yağar. Şimdi işe gideceğiz. Önce makineyi bir ısıtma yapalım. Buzlu havada da deneriz. Şimdi 30 saniye bir ısıtma yapalım. Şunu stopu kaldırdık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hemen çalıştı. Değil mi?
Açıldı.
İşte burada. Bununla beraber çeker, akşam yayınlanır. Bundan güzel görünüyor. Bence telefonla da güzel çekiliyor. Telefonla.
Bunlar da
Görüntü güzel diyorlar, kötü diyorlar Hüseyin.
bu mu?
Tabii.
Kar doldu ya.
Kar mı oldu?
Aha.
Kameralarda bir şey yok kameralarda. Şey olmuş. Baz istasyonu canlı yayın sinyali vermiyor.
Aha.
Sana fenomen diyorlar bak.
Ceyran yoktu. Aha.
Fenomen misin sen?
Tabii.
Niye?
Telefon ederim.
He?
Telefon.
Bilmem, makineleri göndermişler makineleri. Kamyoneti garajdan çıkarıp yarın götürmemiz gerekiyor. Tabii zincir hazırlığı yapıyor.
Beraber giderim.
Zincir.
Beraber giderim.
Tır yarın öğle civarı burada olurmuş ama zor.
Beraber giderim.
Bakalım.
Yardım ederim.
Sensiz olmuyor zaten değil mi?
Yardım ederim. Zincir takmayın. Yardım ederim ben. Evet sayın seyirciler. Diyorlar.
Sabahları kayıyorduk zaten, sabahları şuradan beri kayıyorduk.
Tutuyor kar, tutuyor kar.
Leğen değil de Bulat'ın kaputlarıyla kayıyorduk. İki tane parçaladık değil mi?
Evet.
Neyse Hüseyin de kış uykusundan yeni kalkmış. Dün falan buraya gelmemişti 2 gün.
Çalışıyordum.
Adem'e sorduğumda sobanın önünde pinekledi diyordu.
He yok. Çalışıyordum orada.
He?
Tarlada. Çalışıyordum.
Tarlada mıydın?
He he.
Gündüz kar yağış, soğuk havada.
Yok. Güneş vardı.
Olsun, ondan önce dün neredeydin önceki gün?
Oradaydım.
Ne işi vardı orada? Geleydin burada çay içerdik.
Fındıkların diplerini.
Semaver bile yaktık burada.
He, fındığın dibini yaptım bitirdim.
Fındık dibi bu soğukta fındık dibi yapılır mı?
Kapçuk kapçuk. Fındık kapçuğu yaptım bitirdim.
Bakayım. Bakayım. Hüseyin sana selamlar var. Bayağı yorumlar var.
Aleykümselam.
Yetişemiyorum nerede işte eski gibi.
He.
Ha. Araba hakkında.
Güzel arabamız.
Anlat arabayı.
Evet sayın seyirciler. Öteki taksimizi sattık. Bu arabamızı aldık sayın seyirciler. Bu arabamız daha güzel, konforlu. Rahat gidiyor yola. Sayın seyirciler. Öteki herkes de vardı. Biz bunu tavsiye ettik. Bundan aldık sayın seyirciler. Hem uzun yola da rahat gidiyor. Çok temiz araba bunlar. Herkese tavsiye ederim sayın seyirciler. Böyle arabayı herkese çok çok selamlar söylerim. Allah'a emanet olsun. Böyle kar yağmak çok güzeldir, bereketlidir. Yağmurlu, güzel arabamız sayın seyirciler. Anlattım, anlattım.
Öyle.
Söyledim.
Faruk nereye gidiyor da Adem? Söyle onu anlat.
Faruk nereye gidiyormuş?
Nereye gidiyor? Şşt.
Bilmiyorum ki. He. Faruk nereye gidiyordu acaba ki?
Askere gidiyor ya.
He.
Anlatsana onu, söyle.
Faruk şeye gidecek.
He. Sen söyle sen.
Askere gidecek.
He.
Ondan söyleyeyim. Bakalım askerden gelebilecek mi yazın bakalım.
İnşallah sağ salim gidip de öyle gelir de.
Tabii.
He.
İnşallah sağ salim gidip gelmeyi nasip etsin. Herkese de çok çok kardeşimiz çok güzel, temiz ustacılık yapıyor. Güzel tamircilik yapıyor. Hemen ona ot motorunu götürüyorum. Hemen cıvatayı takıyor, her şeyini temizliyor. Motoru da temizliyor, her şeyi temizliyor. Takıyor. Ah, hemen bir çekmeye çalışıyor. Harun ustamız da kesim motor satıyor, ot motoru da satıyor. O da çok güzel yapıyor ustalığını. Hepsi de çok güzel yapıyor. Motorları, her şeyi. Çok temiz işçilik. Güzel. Ramazan ustamız da iyi ustadır. Olsun yine güzel usta ama. Onun ekmeği de yenir. O Ramazan ustamız da iyidir. Akrabadır.
Çok iyi çocuk, cana yakın. Osman'ı pek hiç sevmedim hayatta. Sayın seyirciler. Ramazan ustamızın patpatı burada. Patpatı şey yaptı, satlığa çıkardı. Bakalım çok güzel, temiz patpat. Bunu hemen almaları lazım patpatı. Sayın seyirciler. Buraya gelsene. Orada dikiliyor Allah Allah ya.
Çekiş.
Çabuk gel. Koş. Hızlı gel. Allah Allah. Böyle vuracağım. Koş.
Eyvallah, teşekkür ederim. Hüseyin arabayı detaylı anlatabilir mi bilmiyorum.
Anlattım.
Malum markasını bile bilemedi. Markasını da unutmuş.
Kar yağdı ya.
Ne olacak o?
Kar yağdı. Kar yağdı kafama. Yaşlanmışım. Kar yağdığı için işte.
Bak burada yorumlar var. Göremediklerim var.
Vardı.
Hı, köpek de geldi.
Evet arkadaşlar. Yarın zorlu bir yolculuk olacak. Değil mi?
Tabii.
İnşallah makineleri sağ salim alabilir. Yoksa tır geçip gider. Yani geçip gitmez de makine teslim etmeden bırakmaz da.
Yani.
Bakalım yollarımız açık olacak mı? Böyle yağmaya devam ederse
Açılacak.
yolda kalırız.
Açarım.
Kalırız değil mi?
Açarım tabii.
Yolu açarlar da artık buzlanma olmazsa sıkıntı yok.
Açacaklar. Tabii.
Buzlanma olursa hiç iyi değil.
Tabii. Kaydı mı gittin oraya aşağı.
Kayar tabi.
Frak diye gidersin.
O da sıkıntı işte.
Olmaz tabii.
Ailesiyle gidip geliriz belki de.
Tabii. Olmaz. Öyle kaydı mı gittin arabayla ne olacak? Öyle değil mi? Ramazan ustamız? Değil mi?
Şey, mezarcı geçti anca ya.
He?
Mezarcıya iş çıkardı.
Yani Allah kimsenin başına vermesin. Kış gününde ne gelirse gelmesin. Telefon edeceksin. Bolat'ın sahibine Serkan abiye göndermesin. Ortalık açık olunca göndersin. Ona öyle söyleyeceğiz. Kış gününde usta buradan gidiyor. Nasıl gidecek? Kar dize çıkacak bu gece. Nasıl gidecek sabahla? Gidemeyecek. Gitse kaydı yolda ne oldu? He? Kurtulamaz, kurtulamaz. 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 Gerçek. Bu kış gününde yatacaksın evde. Sobayı dolduracaksın. Aa, bacak bacak atacaksın bir de çay, bir de fındık, fıstık. Ah yat aşağı. Ne güzel. Ah gibi. <laughs>
Islanmayın, ıslanmayın.
He?
Islanmayın, ıslıyor bak.
Yok ıslanmıyor ki benim üstüm kalan. Montum kalan ya. Evet sayın seyirciler, Ramazan Ustam.
Ne güzel yağıyor. Sen gidebilecek misin ayaklarına?
He.
Gidersin öyle mi?
Benim için fark.
Ramazan Ustamız pat pat
Bakalım Ramazan kaldı. Ramazan bakalım ayaklarına gidebilecek mi buradan? Kaç kilometreydi orası?
gider gider.
20 var mıydı? 18-20 civarı kilometre. Bolat FM 510, 510 muydu? Bolat 510 tabii ki. Bolat değil ya. Yağmur 510 işte.
Lastikleri yeni ya, fena gider o.
Onunla beraber gidip gelecek bakalım. Motosikletle geliyor normalde soğuk havalarda kabini pat patla gidip geliyor.
Kapını pat pat daha iyi. Daha iyi.
Üşümesin diye.
Tabii.
Ama orada ayaklar yüksek. Bakalım çıkabilecek mi? Çıkamazsa bizde kalır.
Çıkar.
Birkaç defa bizim orada dur dedim.
Lastikleri yeni.
Durmuyor.
He, durmaz.
Dört çeker var, dört çeker. Dört çeker.
He? 4.
Çeker.
He.
Dört çekeri var.
Gidiyor.
Vazır vazır gider.
Hayırlısı bakalım.
Güzel. Kar yağıyor. Sayın seyirciler.
Neyse arkadaşlar. Belki görüntü de kötüdür. Zaten diğerde kamera var. Ramazan çekiyor kamera.
Yani.
Ondan beri daha güzel detaylı çekeriz. Daha rahat, daha kaliteli izlersiniz. Burada karın güzelliği var. Tadını çıkarıyor değil mi?
He. Evet.
Tadını çıkaralım buradan Hüseyin'le beraber. Gökyüzüne bakınca farklı sanki, bak yukarı bak, yukarı bak. Bak ne güzel geliyorlar değil mi? Karlar ne güzel geliyor.
Lapa lapa.
Hadi bundan sonraki videolar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Yok.
Düdüklü. Ev anam mermiyi tebelada. Vardı değil mi o? Var tabi, bundan sonra atarsalar direkten geri döner. Demin lapa lapa yağan kar biraz olsun inceldi ama yollarda kar yoktu.
Yok.
Yabanam vardı ama öğleye doğru erimişti. Tekrar kara büründü burası. Çok güzel yağıyor. Çok güzel bakın. Çok hoş bir kar var. Muhteşem bir yağmur, muhteşem bir yağış. Neyse artık eve gitme zamanı da geldi değil mi Hüseyin? Gidelim artık eve. Yavaş yavaş kapatalım. Burada bir de zincirleri yapmıştık, zincirleri aracın, ama bunları hazırlayalım. Bunları daha bitirmemişiz zinciri.
Geliyor o da. Abi arabanın yine orada gidiyor. Tam bana da. Nihayet eve geldik. Böyle evin oralarda böyle çatılar görüyorsunuz. 5 santim gibi bir kar, belki 10 santim zaman zaman. Arabalarda böyle bakayım, kaputa bir vurayım. Fare falan ya da kaputu açıp bırakayım. Fare falan girmesin.
Bu da en son sattığım, Murat'a satmıştım Gölceğiz Mahallesi'nde Murat Güneş'e. Ankara'ya gittiği için bunu burada bırakmıştım. Muhtemelen geri gelip tekrar Gölceğiz Mahallesi'ne çıkacak. 4x4 olduğu için rahat çıkıyor. Arabayla çıkamıyorlar. Evet, böyle açık bırakalım. Fare falan pineklemesin, yuva yapmasın. Bakalım karlar yarın ne olacak? Ne kadar çok yağacak bakalım. Aşağı rahatça gidebileceğiz bir göreceğiz artık. Şuradan bir teneke odun alayım eve doğru. Odunu götürelim. Şöyle mama yiyelim. Oraya yukarı mı? Evet, bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.